Burası biraz kalabalık sanki. Ne yapsak, gidip kütüphanede mi çalışsak?
Allah Allah ya. Bu kız sayısalcı mıymış? Çok da güzelmiş.
Ya işime gücüme döneyim. Cevap vermeyeyim diyorum ama. Zorlayacaksın değil mi? E yani?
Ne yani yani bu işte kız güzelmiş yani dikkatimi çekti.
Ömer, ne diyorsun? Ne yapalım? Gidelim mi kütüphaneye?
Yo gerek yok. Zaman kaybetmeyelim şimdi. Şöyle geçelim.
Okey, tamam. Aa, sevgilin orada şimdi gördüm. Onun yanına geçelim istersen.
Benim sevgilim yok.
Tamam, peki.
Ne alayım sana?
O hizmette sınır yok bakıyorum.
Önce motivasyon.
Ömer Hocam, madem çok ısrar ediyorsunuz, o zaman ben bir sütlü kahvenizi alırım.
Tabii hemen getireyim. İki sütlü kahve abi. Tabii.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.